Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Toyota Hilux'umuz 2009 model 4x4'ümüz. Sorunu yüksek devirlerde gaz kesmeler yapıyordu ya da rampalara vurduğu zaman, şimdi gördüğünüz gibi şanzımanını söktük. Tabii ki balatası kaçırıyordu ama illaki bu tabii bitmeyeceği anlamına gelmiyor ama standart olarak 120 ile 150 bin arasında Toyota Hilux'lerin olsun, Honda CR-V'ler falan olsun, Nissan'lar falan olsun. Normalde 4x4'lerde ya da 4x2'lerde bu mevcuttur. Ama 120 ile 150 bin arasında mutlaka baskı balatalarınızı değiştirin ve sonradan herhangi bir yolda kalma ya da baskı balatanızın sıyırması gibi konuları yaşamayın. Size bu bilgiyi veriyorum ki 120 bin ile 150 bin arasında doldurduktan sonra Toyota'larda, Honda'larda, Nissan'larda baskı balata değişmek zorundasınız arkadaşlar. Tabi orijinalleri biraz daha fazla gider, fabrika çıkışları 200 bini bulur ama ne yaparsanız yapın sonuçta baskı balatanız koyu verecek. Tabi şu anlık montajını yapmadığım için dışarıda sökmüş bir vaziyette size gösteriyorum. Bizi takip etmeyi de unutmayın. Elimizden geldikçe de size detaylı, bilgili ve teknik sorunları paylaşımlarına devam edeceğim. Bizi de takip etmeyi unutmayın.